Yaz mevsimine oranla kış aylarında daha fazla yemek yiyoruz.
Kış aylarında fazla kilo aldığınızı farkında mısınız?
Evet, kışın yiyince kilo alıyorum.
Biraz da can sıkıntısına abur cubur yiyoruz.
Ben Adanalıyım zaten. Kebabı, şalgamı yedik mi biz zaten kiloyu alıyoruz.
Peki buna neler sebep oluyor? İşte cevabı.
Kış aylarında kilo artışı biraz daha fazla oluyor. Bunun birden fazla nedeni var. E, ilki kış gecelerinin birazcık daha uzun olması. Akşamlar uzun olduğu için atıştırmalıklar da fazla oluyor. E, ikincisi hareketin azalması. Soğuk havalardan dolayı ve gecenin uzamasından dolayı e, hareket azalıyor. Hareket azaldığı zaman da harcanan enerji azalmış oluyor. Bu da otomatik olarak bizim kilo almamıza neden oluyor.
Kış aylarında vücut ısısı düşüyor. Bunu dengelemek için yağ oranı artıyor.
Hani evde hareketsiz, fazla çıkamıyoruz dışarıya.
Evde yattığımız için olabilir belki de.
Sen evde oturmaktan oluyor biraz da.
Kapalı alanlarda e, kalmanın etkisi de büyük. E, vücut genellikle egzersiz yaparken, özellikle yürüyüş yaparken oksijenle beraber yağ yakımı sağlar. E, kapalı ortamda çok fazla kalınması, kapalı havalarda egzersiz yapılması e, yağ yakımını da düşürüyor. Bununla beraber kapalı ortamda çok fazla kalındığı zaman e, D vitamini düzeyleri de düştüğü için e, mutluluk hormonu dediğimiz hormonların salınımı azalıyor. Mutluluk hormonu azalınca da bu sefer o mutluluk hormonunun yerini yiyecekle doldurmaya çalışıyoruz. O yüzden de birazcık yiyecek içecek tüketimi artıyor.
C vitamini açısından oldukça zengin olan portakal ve mandalinayı kış mevsiminde oldukça fazla tüketiyoruz. Ancak bunun da fazlası kilo demek.
Kış aylarında soğuyan havayla beraber e, meyve tüketimi de artmaya başlıyor bağışıklığı kuvvetlendirmek için ama e, bu C vitamini özellikle bağışıklandır, e, bağışıklığı kuvvetlendirdiği halde fazla tüketimi vücutta e, meyveyle beraber kilo artışına neden olabiliyor. Aslında günlük tüketmemiz gereken C vitamini miktarı bir mandalin, bir portakal kadar e, ama biz daha fazlasını tükettiğimiz için fazla meyve tüketimi de kilo artışına sebep olabiliyor.
İpler yine de bizim elimizde. Tartıda şok yaşamamak için dengeli beslenmeliyiz.
Açık havada yaptıkları egzersizler her zaman için daha iyi olur. Bol oksijen alarak, mümkünse güneşli havalarda dışarıya çıkmayı tercih ederek hafif tempoda yürüyüşler yapabilirler. Tabağımızda her zaman olduğu gibi yeşillikler, kuru yemişler, karbonhidratlar, prote- proteinlerin bir arada bulunması gerekiyor. Kişiye özgü güzel bir öğünle beraber kış aylarını kilo almadan atlatabilirler.